Hoş geldiniz arkadaşlar. Sayın Belediye Başkanım, Başsavcım, değerli Komutanım, Emniyet Müdürüm, Gaziler Derneği Başkanımız, kıymetli gazilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, Ağır Ceza Reisimiz, belediyemizin kıymetli görevlileri, belediye meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, hepiniz şeref verdiniz, ayağına sağlık. Kıymetli Bedia Kardeş hanımefendi, ayağına sağlık. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ayağınıza sağlık arkadaşlar. Yine bir bayramın arefesindeyiz, yetiştik. Şükürler olsun. Ben bu vesileyle katılan tüm arkadaşlarımızın, mesai arkadaşlarımızın ve Ödemiş hemşehrilerimizin önümüzdeki iki gün sonra idrak edecekleri Kurban Bayramı'nı tüm kalbimle tebrik ediyorum. Allah daha nice bayramlara hep birlikte, başarılı bir şekilde, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kavuşmayı hepimize nasip etsin. Sevdiklerimizle, ailelerimizle, evlatlarımızla. Her şey gönlünüze göre olsun inşallah. Yola çıkacak arkadaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyorum. Trafik kurallarına dikkat edelim. Yine muhtarlarımızın hepsi burada arkadaşlar. Çok şey, kötü hava şartlarından geçiyoruz. Yani yangın riskimiz var memleketimizde, ülkemizde. Bu konuda vatandaşlarımız azami dikkati göstersinler, muhtarlarımız. Tekrar teşekkür ediyorum Bedia Hanım, çok sağ olasın, ayağına sağlık. Dün de güzel bir etkinlik yaptık Bedia Hanım, sağ olsun. Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum arkadaşlar. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.